Dostlar, bu videoda sizlerle e, farklı bir şey yapacağız. Şu an bildiğiniz gibi tüm Türkiye'de Roblox kapalı. Sizlere nasıl Roblox'a girebileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben çok denedim. Normal bilgisayara indirdiğimiz Roblox kesinlikle çalışmıyor. Ben sildim hatta, dosyalarıyla biraz oynadım ve şu an yükleyemiyorum Roblox'u. O yüzden inmiyor. O yüzden biz bunu Microsoft Store'da indireceğiz. Gördüğünüz gibi şu an oyunu indirdik ve V P N'imizi açtık. Gördüğünüz gibi şu an V P N açık. V P N'imizi açmamız gerekiyor. Sonrasında oynaya tıklıyoruz. Şimdi oynaya tıkladıktan sonra şimdi gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Çok basit zaten, bu video çok kısa olacak, size bilgilendirme amaçlı. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Biraz yavaş olabilir yani V P N'den dolayı. Tamam, giriş yap. Şimdi ben buraya ismimi gireceğim. Şifreye gireceğim tabii ki. Gördüğünüz gibi şimdi buraya şeyimi girdim. Şifremi de giriyorum. Ee, tamam, şifremizi de girdik gördüğünüz gibi. Şimdi giriş yapa tıkladık. Bekletiyor. Şimdi doğrulama isteyecek büyük ihtimal bizden. Aynen. Şey doğrulaması, robot olmadığımıza dair. Bunu da tam ekran yapalım şöyle. Sizlerle birlikte doğrulamamızı da yapalım. Videoyu bitireceğim zaten. Şeye girdikten sonra bir oyuna gireyim. Bir robot olmadığınızı doğrulanıyor. Bekleyelim. Doğrulasın robot olmadığımızı. Robot olmadığını doğrulanıyor. Heh. Hesabınızı bulmacaya başlayın. Şimdi bize bulmaca çözdürecek. Tamam, şu an araba şu yöne doğru. Değil mi? Aynen. Bu tarafa mı doğru? Bu tarafa mı, bu tarafa mı şimdi bu? Böyledir umarım. Tamam, aynen. Hemen ikinci şeye geçiyoruz. Aynen, doğru yöne. Hoppala, yapamamışız hocam. Tamam işte böyle. Böyle değil, aynen böyle. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle olacak sanırsam. Hı. Gönder. Bir bitti. Tamamlandı. İnsan olduğunuz doğrulandınız. Tamam, işlemimize devam edin diyor. Tamam, gördüğünüz gibi şu an girişimizi yapıyoruz. Şifreyi bir daha girmemizi istiyor herhalde derken gördüğünüz gibi şeyimiz açıldı. Şu an gördüğünüz gibi Roblox'a girdik. Şimdi açılıyor. Dediğim gibi bu biraz şey, Roblox yavaş olacaktır. V P N'le girdiğinizden dolayı internet şey yapıyor. Mesela herhangi bir oyuna girmeyi deneyelim. Mesela en son videosunu çektiğim oyuna girelim. Gördüğünüz gibi giriyoruz. Hemen şöyle girelim. Dediğim gibi yani V P N'le bağlandığınız için biraz yavaş olması gayet normal yani internetinizin. Çünkü V P N'le giriyorsunuz yani. Heh. Ve gördüğünüz gibi şu an hiçbir sorun olmadan şeye girdik Roblox'a. Geçelim şeyi yüklemeyi.
Herifler şeyler falan var. Açılıyor. Evet. Müzik de geldi şu an. Gördüğünüz gibi. Hemen geç geç. Ama işte sıkıntısı da V P N sıkıntısı da şu. İnternetiniz bayağı yavaşlatıyor yani. Do dediğim gibi bu normal bir şey ama. Oo. Açılıyor ya, geç işe yaramıyor. Ve açılsın. Açılıyor. Şimdi bu oyun yükleme ekranı olduğu için büyük ihtimal uzun sürecek yani. Her neyse, mesela dediğim gibi çok yavaş ama internet. Şimdi bak mesela şuradan başka bir şey başka bir şeye girelim şuradan, ee, bir şey olan mesela e, şuradan neye girebiliriz? E, sonrası Basketball Legends Sonsuz bir yolculuk şey. E, şuradan mesela şu oyunu girelim mesela. Birbirimize bombayı vermeye çalıştığımız bir oyun bu da. Bunun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yine internetimiz yavaş yani. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar, e, video çektikten sonra şunu fark ettim. E, bildiğimiz klasik P C Roblox'unda bir şekilde açmayı başardım yani. Şey yaptığımda açı-, açıktı. Yüklemeyi <laughs> başardım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Ve gördüğünüz gibi V P N'le, e, gördüğünüz gibi bu bildiğimiz P C Roblox'ta açılıyor. Yani şey yüklemenize gerek yokmuş Microsoft, illa Microsoft şeyden, Store'dan. Ve mesela dediğim gibi yine bir oyuna girelim, herhangi bir mod oyuna. Burada da göstereyim size. Ee, şuradan mesela Brain Not R N G diyor. Şöyle rastgele bir oyun buldum. Girelim ona. Evet, gördüğünüz gibi giriyor şu anda oyuna. Şimdi girecek. Yapma, bakmayın. Heh. Evet <laughs> dostlar. Oh, bir dakika.
Ohio.
Oh.
Ruth.
Neyse, sesini kısalım oyunun. Ve şu an internet biraz yavaş olsa da gördüğünüz gibi sorunsuz şekilde Roblox'u açmaya başardık ve gördüğünüz gibi oynuyoruz yani. Dediğim gibi videoyu be- <laughs> beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.